Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, geçen aylarda TOGG'la ilgili kampanya haberleri yapmıştım sizler için hatırlarsanız. Eylül ayında çok güzel bir kampanyası vardı. Sonra Kasım ayında bu kampanyalar değişti. Kasım ayında özellikle bu V1 versiyon için kampanya miktarı, kredi miktarı arkadaşlar 400.000 TL ile sınırlı kalmıştı. Ama şimdi bu Aralık ayında tekrar yeni bir kampanya açıkladı TOGG. Bu kampanyada V1 versiyona da 600.000 TL kredi imkanı sunuluyor. Ve aynı zamanda ticariler için de 1,5 milyon TL'ye kadar kredi alma imkanı var. Aralık finansmanı 800.000 TL kredi. 0 faiz 12 ay veya 2.29 oranla 30 ay arkadaşlar. Kampanyaları çok güzel. Finansman kampanyaları. Evet. Burada şimdi bakabiliriz. Demin dediğim gibi Kasım ayında V1 versiyonlara 400.000 TL idi. Ama şu an Aralık ayı itibariyle arkadaşlar, yılın son ayı itibariyle bu V1'lerdeki kredi tutarı 600.000 TL'ye yükseltildi. Bu da gerçekten güzel alacak olan insanlar için. Evet, burada kredi tutarlarına tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Sonra da aracın bir fiyatına bakalım. Fiyatlarda herhangi bir değişiklik olmuş mu? Fiyatlarda yükselme veya herhangi bir değişiklik olmuş mu? Onlara bir bakalım. Evet. V2 versiyonlara siz de burada ekranda gördüğünüz üzere 800.000 TL, 12 ay %0 faiz, 30 ay 2.29'dan aylık ödemesi 40.000 TL, 12 ayda 0 faizi 66.000 TL. V1'e gene aynı şekilde 12 ay 600.000 liraya %0 faiz arkadaşlar. Ve aylık ödemesi 50.000 TL. V1'in 30 aylık kredi seçeneğinde de arkadaşlar 2.29'dan aylık 30.000 TL, 30.520 TL gibi bir ödemesi var. Gerçekten kredi imkanı olarak TOGG çok güzel şeyler sunuyor. Yani çok değerlendirilebilir. Aracın gerçekten özellikleri de çok güzel. Yeni yazılımla falan da bayağı sorunları çözüldüğü söyleniyor. Burada da kurumsal kullanıcılara özel %0 faiz avantajı demiş arkadaşlar. Kredi miktarı 1,5 milyon TL. 36 ay 2.80 oran, 48 ay 2.97 oran. Yani kurumsalda arkadaşlar, ticaride 48 aya kadar vade seçeneği sunulabiliyor. Gerçekten hani işletme sahipleri falan için bu çok büyük bir avantaj. Yani böyle bir aracı alıp sonra kendi işletmelerini kazandırırlarsa mesela güzel 1,5 milyon lira aracın zaten fiyatı 1.900 civarıydı. Birazdan ona da bakacağız. 1,5 milyon TL'ye böyle bir aracı alıp gene onlar kendi giderlerinden falan da düşebiliyorlar anladığım kadarıyla bazı masraflarını. Sonra 48 ayın sonunda bu araç sizin kendi filonuza dahil oluyor. Bu araçla istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel, yani çok mantıklı bir kampanya olmuş. Güzel, yani kaçırılmayacak bir fırsat olmuş. Şahsen benim öyle bir şirketim olsa, çalışanlarım olsa ben çalışanlara TOGG'u alırım. Çünkü niye? Hani böyle güzel bir kampanya oranı var, kredi fırsatı var. Bence değerlendirilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, isterseniz bir de fiyat listesine bakalım aracın. Herhangi onlarda bir değişiklik olmuş mu arkadaşlar? T10X'ini oluştur diyor bana buradan. V1 versiyonu uzun menzilli seçelim isterseniz. Evet, baz fiyatı 1673 TL. Buna sonra paketler eklemeniz gerekiyor. Teknoloji ve konfor paketi burada arkadaşlar 25.000 TL. Bunu mecbur eklemenizi istiyor sizden. Ve yeni çıkan çok güzel bu ekranda da siz de demin gördüğünüz Ayder Yaylası rengi var. Yeşil böyle. Harika bir renk. Gerçekten güzel de bir video filmi çekmişler bununla ilgili. Evet, 18 inç jantlar. AC'de 22 kW. Yüksek hızlı AC şarjı zorunlu tutuyor arkadaşlar. 20.000 lira. İsterseniz panoramik cam tavanı da ekleyebiliyorsunuz. Ben burada panoramik cam tavanı da ekleyeyim sizlere. Evet. Özet göster dediğimde bana bugünkü anahtar teslim fiyatı 1748 TL olarak karşıma çıkarıyor. Bu demek oluyor ki fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. İnşallah yeni yılda da Ocak'ta da Şubat'ta da aracın fiyatında herhangi çok bir yükselme olmaz. Çünkü malum biliyorsunuz artık yılbaşı geldi. Her şeye zam olacak. Evet, yılbaşında her şeye zam gelecek ama bir de işin şu boyutu var. TOGG'un kampanyası 600.000 TL, 12 ay %0 faiz. Ben şimdi faiz hesaplamaya girdim. 600.000 TL 12 ay. 600.000 TL 12 ayın sonunda 838.000 TL geri ödemesi var. Yani yaklaşık 250.000 TL'ye varan bir faiz ödemesi çıkıyor. Ve ben bu kampanya sayesinde o 250.000 liradan kurtulmuş oluyorum. Ve yılbaşında benim maaşıma zam gelecek ve diğer aylarda Temmuz'da falan da gelirse zaten enflasyonun da etkisiyle benim ödediğim taksitler de düşecek. Ve ben bu sayede aslında aracı 1.400'lük mesela TOGG'un kısa menzillisine bakalım. Şu an 1.432 bin lira diyor. Toplam anahtar teslimi 1.477 TL. Ve ben bu aracı aslında 1 milyon TL'ye almış olacağım. Bu da gerçekten TOGG'un kampanyasının aslında ne kadar güzel olduğunu bana bir kez daha kanıtlıyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. En son hatta HIP puanı falan da çıkmış YouTube'da. <laughs> Videoyu hip ederseniz de gerçekten minnettar kalırım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.